Merhaba güzel ülkemin güzel insanları. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu Cepte Şok uygulaması üzerinden, internet alışverişi üzerinden yapılan bir alışverişte yaşanan problem, sorun, düzeltme, çözüm ve çözüm sonrası yaşadığımız, çözümden önce ve çözümden sonra yaşamış olduğumuz mağduriyeti sizlerin de yaşamaması adına bu videoyu paylaşmak istedim. Bu videoda sizler de böyle bir problem yaşarsanız neler yapmanız gerektiği konusunda nacizane karınca kararınca diyorlar bilgiler vermeye çalışacağım. Sizin de belki işinize yarar. En azından alışveriş yaparken daha dikkatli davranırsınız ve tabii ki tedbiri elden bırakmadan yaptığınız alışverişler konusunda fikir ve görüşü olanlar elbette ki yazabilir. Fikir ve görüşü olmayanlar dahi 1.1 kalp bırakırsa amacımız bu videonun daha fazla insana ulaşmasını istiyoruz. Yani amacımız bilgiyi paylaşmak arkadaşlar. Bir alışverişten, yani Cepte Şok uygulaması üzerinden yapmış olduğum